Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir değerlendirmeyle karşınızdayım. Bugünkü değerlendirmemiz Tuzla Piyade Okulu'nda olan bitene dair olacak. Bu konuyla ilgili takipçilerimizden birçok kez Tuzla Piyade Okulu'nda olan biteni değerlendirmemiz bizden talep edildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın da bugün yapmış olduğu açıklamalar basına düşünce değerlendirmemizi bilgi çerçevesinde yapılan açıklamaların üzerine inşa ederek sizlerle paylaşmamızın elzem olduğuna kanaat getirdik. 10 Kasım 2023 tarihinde Tuzla Piyade Okulu'nda yapılan Mustafa Kemal Atatürk'ü anma töreninde Piyade Okulu'ndaki bir teğmenin ısrarlı bir şekilde yakasına bu tür törenlerde takılan Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin olduğu rozeti takmak istemeyişi etrafında şekillenen bir takım iddialar, iddialar diyorum çünkü hali hazırda net ortaya çıkmış bir şey yok, basına düştü. Basına düştüğünden bu yana da ısrarlı bir şekilde herkes kendi meşrebince konuyu ele alıp nakıs bilgiyle birçok laf etmeye başladı. Israrlı bir şekilde olanı biteni Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar ve gazetelere düşen bir takım haber ve kanıt olarak ortaya koyabileceğimiz bir takım şeylere dayandırmak istedik. Öncelikli olarak çerçeveyi, ne olması gerekiyordu, ne oldu? Aslında bütün bunların dışında silahlı kuvvetlerin demokratik gözetiminin neden önemli olduğu üzerine değerlendireceğiz, inşa edeceğiz. Olması gereken şu, 10 Kasım törenleri dahil, şehit cenazeleri de dahil olmak üzere bu törenlerde ilgili şehidin ya da 10 Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı buraya bir toplu iğneyle tören boyunca takılır. Eğer bir teğmen ısrarlı bir şekilde söylenmesine rağmen Mustafa Kemal Atatürk'ü anma töreninde o fotoğrafı takmak istemiyorsa o teğmen ile ilgili yapılması gerekenler hem İç Hizmet Kanunu'nda hem Askeri Ceza Kanunu'nda çok açık ve nettir. Ve bu konudan da asla imtina edilmemelidir. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri belli bir disiplin, belli bir hiyerarşi içerisinde hareket eden bir kurumdur. Tıpkı diğer silahlı kuvvetler gibi. Şimdi bu çerçeveden bakıldığında üniforma giyen askerlerin uniform olma özelliği vardır. Yani tamamen hareketlerinde, davranışlarında, faaliyetlerin icrasında belli bir disipline ve belli bir benzerliğe dayanır. Dolayısıyla üzerlerinde giymiş oldukları kıyafetin adı da üniformadır. Yani yeknesak, uniform.
Dolayısıyla herkes törene katılırken siz katılmayacağım diyemezsiniz. Herkes tatbikata giderken eğer belli bir mazeretiniz yok ve size bu konuyla ilgili bir emir tevcih edildiyse ben bugün katılmayacağım diyemezsiniz. Ben bugün 7'de değil de sabah 10.30'da kalkacağım diyemezsiniz. Bunları yaptığınız zaman sizinle ilgili İç Hizmet Kanunu ve Askeri Ceza Kanunu uygulamaya sokulur ve yeri geliyorsa ve gerektiriyorsa da silahlı kuvvetlerle ilişkiniz kesilir. Teğmenin ortaya sürmüş olduğu toplu iğne bulamadım, o yüzden takamadım mazereti çok inandırıcı açıkçası gelmiyor. Şimdi olayın bir veçesi bu. İkinci veçesi ise söz konusu teğmenin o rozeti oraya takmadı diye eğer basına düşen WhatsApp mesajlaşmaları doğru ise, doğruya tekabül ediyorsa son derece vahim bir cuntalaşma faaliyetinin olduğunu da görebiliyoruz. Birinci eylem ne kadar sakıncalıysa bir teğmen grubunun kafasını kılıçla keselim, 5 yıl boyunca fişleyelim, bilgilerini tutalım, iktidar el değiştirdiğinde biz buna hesabını sorarız şeklindeki adeta cunta kokan cümleler Türk Silahlı Kuvvetleri açısından kabul edilebilir cümleler değildir. Kaldı ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem 1960 darbesinde hem 15 Temmuz'da hem 1971 muhtırasında çeşitli defalar bu cuntalardan son derece muzdarip olmuş, ülke demokrasisi çeşitli defalar inkitaya uğramıştır. Bu dikkati nazara alındığında hem toplu iğne mazeretinin arkasına sığınan teğmen ile ilgili hem de o teğmene ilgili hiyerarşi çerçevesinde hesap sorması gerekenler yerine bir takım gruplaşmalar ile 5 yıl boyunca bunların bilgisini tutalım, derleyelim, toplayalım, ondan sonra da yerine getirelim gibi davrananlar varsa, hep varsa yoksa diye söylüyorum. Çünkü bu konuyla ilgili net ortaya koyulmuş hüküm veren bir Yüksek Disiplin Kurulu kararı olmadığı sürece bu şekilde cümlelerimi kurmakla mükellefim. Hem o cuntada oluşturan teğmenlere hem de toplu iğnenin arkasına sığınan teğmene Silahlı Kuvvetlerin ilgili birimleri tarafından hesabı sorulmalıdır. Milli Savunma Bakanlığı da bugün yapmış olduğu açıklamada soruşturmanın selameti açısından belli başlı emir komuta zincirindeki komutanların açığa alındığını ve soruşturmanın derinleştirilerek devam ettiğini, Yüksek Disiplin Kurulu tarafından karara bağlanacağını açıkladı. Olması gereken de bu zaten. Yani soruşturmaya tesir etmemesi için, varsa ihmalini örtmemesi için bölük komutanı, tabur komutanı düzeyindeki kişilerle ilgili uzaklaştırma uygulanır ve oraya gelecek disiplini soruşturmayla ilgili makam, işte siz bu konuda ne düşünüyorsunuz, ne oldu, ne olmadı, hepsini teker teker sorar ve bunu bir rapor haline getirerek karar merciine sunar ve bu karar merci bunu aldıktan sonra varsa sıralı komutanlarının herhangi bir kusuru, dahli, tarafgirliği, onlara da hesabı sorulur. Cunta oluşturanlara da hesabı sorulur. İğnenin arkasına saklanıyorsa o teğmene de hesabı sorulur. Yani bunun Tuzla Piyade Okulu'yla ilgili olan boyutu bununla alakalıdır. Şimdi gelelim ikinci boyutuna. İkinci ayak ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin demokratik gözetimi. Daha doğrusu Silahlı Kuvvetlerin demokratik gözetimi demokrasiyle yönetilen orduların olmazsa olmazıdır. Siz silah eline vermiş olduğunuz bir birimi ısrarlı bir şekilde demokratik yollardan gözetim altında tutmaz, onun müfredatına demokratik anlayışı zerk edecek müfredat sistematiğini oluşturmazsanız ısrarlı bir şekilde bu şekilde cuntalarla yola revan olursunuz. Bu olayın basına yansıması her ne kadar çok eleştirilen bir konu gibi aksettirilse de ben biraz farklı düşünüyorum. Bu türden olayların basına yansıması demokratik gözetimin kendi içerisindeki maddeleri sıralandığında ya akademik anlamda fire alarm olarak kabul edilir. Yani bir yerden duman çıkıyor, basın da bunu haberleştiriyorsa basını suçlamak yerine olanın bitenin ne olduğunun anlaşılmasına yönelik olarak nelerin olup bittiği basında yazılır ve çizilir. Bu haddi zatında önemli bir şeydir. Neden? 15 Temmuz'dan önce Genelkurmay Karargahı'nda paralel devlet yapılanmasıyla alakalı isimlerden bahsedildiğinde o zamanki Genelkurmay Başkanlığı söz konusu haberi yapan medya kuruluşlarına zehir zemberek açıklamalar yapmıştı. 15 Temmuz sonrasında gördük ki o basında çıkan isimlerin tamamının 15 Temmuz'da koridora dizilen generallerin içerisinde olduğunu bize gösterdi. Dolayısıyla basın bu konuyla ilgili hakaret edemez. Basın bu konuyla ilgili konuyu mecrandan saptıramaz. Bunları kabul ediyorum. İftira atamaz. Ama basın bu konuyla ilgili bir şeyleri haber yapmaya başladığında da ivedilikle bu konu soruşturulur ve kamuoyu aydınlatılır. Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün yapmış olduğu açıklamada aslında kamuoyunu aydınlatma açısından son derece önemli bir husus. Belki daha öne çekilebilir ve bu konu daha önceden aydınlatılabilirdi. Şimdi demokratik gözetimde basının yeri bu anlamda son derece kıymetlidir. Bunun dışında 2016'nın 15 Temmuz'undan önce silahlı kuvvetlerin içerisinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın faaliyet yürütmesini engelleyen bir takım yönergeler ihdas edilmiş ve istihbaratın gözetimi bu şekilde egale edilmişti. 15 Temmuz sonrasında tabii ki bu hususlar değiştirildi. Dolayısıyla silahlı kuvvetlerin içerisinde olup biteni sadece basına bırakmayıp aynı zamanda da TSK'nın içindeki kurum ve kuruluşlarda istihbarat faaliyetinin yürütülmesi son derece kıymetlidir. Bir diğer husus ise silahlı kuvvetlerin içerisindeki büyük karargahlarda sivil kıyafetli genel sekreterlik makamlarının ihdas edilmesi son derece kıymetlidir. Amerika Birleşik Devletleri bu konunun en elle tutulur örneklerinden bir tanesidir.
Hem Army Secretary, hem Navy Secretary, hem Air Force Secretary dedikleri kara, hava, deniz kuvvetlerinin içerisinde belli bir rütbeye tekabül eden çoğunlukla emekli generallerden olup biteni hükümet adına, hükümet eden siyasi parti adına monitör eden ve hangi evrağın geldiğini, hangi evrakın gittiğini monitör eden bir kuruluş vardır. Bunlar hükümete yakın olan isimlerin içerisinden çoklukla askerler içerisinden seçilir ve hiç kuşkusuz o kuvvet komutanının emri altındadır. Fakat bu yapılmazsa ne olur? Bu yapılmazsa silahlı kuvvetlerin içerisinde kameralar kapatılır. Bazı Anayasa Mahkemesi üyeleri ziyaret eder. Siz o kameraların kapatılıp o Anayasa Mahkemesi ile birlikte içeride bir şeylerin konuşulduğunu FETÖ mensuplarından duymak zorunda kalırsınız. Hatırlayalım, Anayasa Mahkemesi üyesi Osman Paksüt'ün Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yapmış olduğu ziyaret basında çok tartışılmış ve bununla ilgili basına birçok bilgi sızdırılmış. Daha sonrasında yapılan açıklamalarda hem iadeyi ziyaret hem de İran kuzeyine yapılan harekatla ilgili fikir alışverişinde bulunulduğu gibi gerçekle alakasının olmadığını düşündüğüm bir takım mazeretlerle konu geçiştirilmişti. Toplum ise şimdi anlıyoruz ki silahlı kuvvetlerin içerisinde olup biten bu hususu FETÖ artıklarından öğrenmişti. Şimdi bu işi kurumsal bir mekanizmaya oturtmak açısından genel sekreterlik makamının üç kuvvette, ordularda ve kol ordularda mutlak surette bu anlamda ihdas edilmesi lazım. Örnekleri var mı? Dünyada birçok yerde örneği var, demokratik ülkelerde. Şimdi bu açıdan tabii ki konuları ele almak, silahlı kuvvetlerin demokratik gözetiminin ne anlama geldiğini iyi anlamak açısından bu örnekleri veriyorum. Aslında konu benim çerçevesini çizdiğim gibi Tuzla'ya spesifik olarak yapılan bir değerlendirmenin dışında bir de bu açıdan bakılmayı çoktan hak ediyor. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel konuyu bu zaviyeden değerlendirmek yerine çıktı. Dedi ki, ey Yaşar Güler, ya aklını başına al ya biz aklını başına getirmeyi biliriz anlamına gelecek bir takım açıklamalar yaparak Milli Savunma Bakanı'nı tahkir edecek bir konuşma gerçekleştirdi.
Atatürk resminden rahatsızlık duyanlara yine yüz vermeye, yine onları bir şekilde şımartmaya, bir şekilde pohpohlamaya başladınız. Buna izin vermeyeceğiz. Bu meseleyi çok yakından takip ediyorum. Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, yapmış olduğu görevlerden, üstlendiği görevden, kendisine bağlı olan kuvvetlerden dolayı sakındığımız, saygı duyduğumuz birisinin bunu yapmasına tahammülümüz yoktur. Ya aklını başına alacak ya biz onun aklını başına getireceğiz.
Oysa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanlığı makamına aday olarak gördüğümüz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı makamı, Milli Savunma Bakanlarını tehdit etme yeri, onlara mahalle kabadayısı gibi ya aklını başına al ya biz senin aklını başına getiririz diye parmak sallanacak bir makam değildir Cumhuriyet Halk Partisi.
Peki ne yapılmalıydı? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı konuyu tıpkı biraz önce örneklerini sunduğum gibi olayı yakinen takip edildiğini, silahlı kuvvetlerin demokratik gözetiminin son derece kıymetli olduğunu, bu tür cuntalaşmalara ya da bu tür teğmenin toplu iğne mazereti arkasına sığınarak ortaya koymuş olduğu davranışlara asla izin verilmemesi gerektiğine dair son derece yapıcı bir konuşma yapıp konuyu da daha sonrasında silahlı kuvvetlerin demokratik denetim ve gözetimine getirerek bağlayabilirdi. Ama Özgür Özel'de o kumaş maalesef yok. Yani ne demokratik gözetim kavramını bugüne kadar duymuş, ne danışmanlarının ona bu konuyla ilgili verebilecek herhangi bir şey var, ne de onun böyle bir konuşma yapmaya yönelik iştiyakı var. Hulusi Akar'a Savunma Bakanlığı'nda meclis kürsüsünden yapmış olduğu salvolar neyse, bugün de Yaşar Güler'e yönelik olarak yapmış olduğu salvolar aynıdır. İçi boş, herhangi bir entelektüel derinlikten uzak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönetmeye talip olan bir makamdan bu değerlendirmeler gelince elbette son derece üzülüyoruz. Oysa biz bugüne kadar Özgür Özel'in Türk Silahlı Kuvvetleri'nin faaliyetleriyle ilgili olarak çok daha kapsamlı araştırmalar, çok daha kapsamlı ya da konuşmalar yapmasını da beklerdik. Mesela Suriye'nin kuzeyinde YPG'nin kafasını eziyorsunuz, elinize sağlık kelimesini duymadık. Neden? Çünkü demlenemezler. Sayın Bahçeli'nin tabiriyle DEM Partisi ile dem tutmanın yolu YPG'ye yönelik en ufak bir şey söylememek. O yüzden Suriye tezkeresine hayır verildi. O yüzden Irak tezkeresine hayır verildi. Dolayısıyla bu konular ile ilgili olarak zerre açıklaması olmayanların sanki silahlı kuvvetlerle çok ilgiliymişçesine bu tehditleri yapmaları akıl alacak gibi değil. Bunun dışında FETÖ'den hiç ders almadınız mı şeklinde açıklamalarına devam ediyor. Siz şayet FETÖ'den zerre kadar ders almış olsaydınız KHK'lıların tamamının bila kaydu şart kamu görevlerine iade edilmesiyle ilgili bayrak yarışmasını 14 Mayıs'ta yapmazdınız. Siz KHK'dan silahlı kuvvetler dahil olmak üzere kapının önüne koyulmuş ne kadar mensup varsa TSK mensubu, bürokrasi mensubu hepsini bila kaydu şart geri alacağız diyen Kılıçdaroğlu'nun yanında bayrak sallayandınız Özgür Özel. Siz eğer gerçekten FETÖ'den ders almış olsaydınız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin reform hareketleri kapsamında bugüne kadar hükümet tarafından ortaya atılmış birçok değerli adımı 20 Temmuz darbesi olarak nitelendirmez, bunları silahlı kuvvetlerin demokratik gözetimi açısından dünyadaki medeni orduların tamamında uygulanan yöntemler olduğu için destek verirdiniz. Bunların hiçbir şeyi yok. Tıpkı tipik 1970, 80, 90'lı hatta 2000'li yılların ortalarına gelinceye kadar sahip olmuş olduğunuz The Good Old Days, eski güzel günlere duymuş olduğunuz özlemi şimdi oturduğunuz o koltukta, affınıza sığınıyorum ama biraz da cehalet kokan terimlerle kabadayı ağzıyla dile getirmeniz sizin bu konularla ilgili kumaşınızda hiçbir şeyin olmadığını gösteriyor.
Dolayısıyla Özgür Özel son derece büyük bir cevher. Önümüzdeki süreçte Özgür Özel'den konuya dair son derece sakin savrulan açıklamaları sadece Milli Savunma Bakanlığı konusunda değil birçok yerde duyacağız, duymaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.